Değineceğim de önce şunu deklare edeyim. Kur'an'da namaz vardır.
Evet.
Bunu bildiriyorum.
Hı hı.
Nam- namaz vardır. Ama Kur'an'daki namazın ne vakti vardır, ne rekat sayısı vardır. Herkes istediği kadar namazını kılar, istediği zamanda kılar. Ve ilk programlardan birinde de söyledim. Kur'an'daki olan namaz gerçek namazdır. Ve o gerçek namaz münferit yapıldığı zaman, topluma çıkılmadığı zaman abdestsiz de kılınır. Bunu da deklare ediyorum ve bunu programın sonuna doğru şimdi şimdi bak bak şimdi ben onu anlatayım.
E o zaman Anadolu Aleviliğinin söylediği de doğru yani. O daha doğru yani.
Şimdi namaz şöyle anlatayım. Türkçesi niyaz demek. Yakarış demek. Bu İslam'da, Kur'an'da dua adıyla geçer. Dua anlamıyla vardır.
Namaz mı?
Namaz, bunu da anlatacağım. Ama şimdi anlat, istersen namazı ben burada anlatayım da salata öyle gireyim.
Hı.
Şimdi namaz sözü Farsçadır.
Evet.
Şimdi neden Farsça bir sözcük biz kullandık onu diyeyim. Biz Türkler doğudan batıya, Anadolu'ya gelirken Farisilerin içerisinden geçtik. Ve sizin kendi bilim dalınız, ilim dalınız, kendi mesleğiniz olması itibariyle biz oradan gelirken Türk ırkı, Türk milleti pek okur yazar olmayan, gelirken katipleri, matipleri hep böyle Farisilerden, İranlılardan bulan ve dini terimleri de bu geliş onların arasından geçerken mesela Arapçadaki savmu oruç diye, vudu diye Arapçadaki geçen abdesti, abdest diye hep Farsça olarak getirildi. Ve sonra işte bir moda olarak mesela diyelim ki e, Yunus Emre'ler öz Türkçe olarak dini, imanı her sözcüğü açıkça ifade ederken birileri kendilerini ispat etmek için midir, nedir? Celaleddin Rumi gibiler de Farsça olarak yani böyle halka empoze etmek suretiyle dini kavramlar çoğu da bir yabancı dilden, yani Arapçadan yine bir yabancı dil olan Farsça'da kaldı.
Hı hı.
Ve böylece Türk milleti neyin ne olduğunun doğrusunu da bilemedi. Buradan bunu deklare ediyorum şimdi burada. Türkçe'de namaz Farsçadan gelme bir sözcüktür ama Farsçaya da doğudan, Sanskritçeden gelme bir sözcüktür. Bunun anlamı, sözcük olarak anlamı bir büyüğün karşısında başıyla, bedeniyle eğilerek saygı duymak demektir.
Namaz sözcüğünün anlamı başından başlayarak beliyle eğilerek yere kapanarak saygı sunmak demektir. Ta Hintlerden o taraftan İran'a gelmiş. İran'da da böyle gelir.
Yani işte Budistlerdeki ve Mecusilerdeki ritüelin bir bölümü, bir bölümü yani.
Ritüelin devamı.
Evet, bir bölümü.
Evet. Şimdi burada bütün insanlığa sesleniyorum ve namazı burada öğretiyorum.
Evet.
Diyanet de burada. İlahiyat fakülteleri de namazın kaynağının neresi olduğunu Hakkı Yılmaz'dan öğrensinler. Açık söylüyorum, bilmezler çünkü. Bu bir iddia değil, gerçektir.
Düşünülmüyor çünkü.
Evet, düşünülmedi.
Yani bu bölüm düşünülmüyor. Evet. Düşünülse bulunacak.
Araf suresinin elli beşinci ayeti. Üdû rabbekum tazarruan ve hufiye. Rabbinize tazarru ile dua edin. Tazarru sözcüğü burada tefaül babındandır. Ana kökü dır sözcüğüdür. Dır sözcüğü alçalma demektir. Sözcük bu baba çekildiği zaman alçala alçala Rabbinize dua edin demektir. Namazın anlamı alçala alçala. Yani Arapçadaki şekli et dua'u bit tazarru. Alçala alçala dua etme demektir Arapçası. Ve Kur'an'da Araf suresinin elli beşinci ayeti bunu amirdir. Birinci alçalış, dik duruş, saygıda Türk ırkının, Türk milletinin büyüğünün karşısında el bağlaması. Su verir, ikram eder çoluğumuz çocuğumuz, bu bizim bir töremizdir yani. Ayakta durur. Boynunu büker. Bu yetmez. Allah sanki karşında kazık gibi durma der. Yani madem bana niyazda bulunacaksın, kazık gibi durma dediği zaman belini büker. Sübhane Rabbiyel azim. Allah'ım sen en büyük sensindir. Sanki Rab'dan ona bir mesaj gelir. Bak yine yarım varsın, yarı yoksun. Bu defa yere kapanır. Sübhane Rabbiyel âlâ. Allah'ım ben toprak mesafesindeyim. Yüceler yücesi sensin. İşte tazarrulu niyaz budur. Kur'an'daki gerçek namaz budur. Bu namazın salatla da uzaktan yakından hiç mi hiç alakası yoktur. Kur'an'daki salatla. Salat bambaşka bir şeydir hocam.
Evet.
Ve dinin direğidir hocam.
Salat dinin direğidir.
Salat dinin direğidir.
Dinin. Peki.
Namaz değil.
Evet. İkisi arasında namazla salat arasında fark var diyorsunuz.
Evet.
Namazın tam e, Arapça karşılığı ise tasarru, tazarru ve dua.
Ta- tazarrulu dua. Tazarru ile dua.
Tazarrulu ile dua. Yani alçak bir ruhu alçaltarak, alçak gönüllülükle dua etmek.
Alçala alçala dua.
Evet.
Alçala alçala. Hem gönlünle hem bedeninle.